Merhaba güzel insanlar. Bugün sizinle nefes meditasyonu yapmak için bir araya geldik. Hepimiz koşturmacada, günlük hayatın koşturmacasında nefes alıyoruz ama hiç farkında değiliz nasıl nefes aldığımızın. İşte tam olarak bu noktada, bu koşturmacanın içerisinde nefesin biraz farkında olmak için birkaç dakikanızı kendinize ayırın lütfen. Sakin, rahatsız edilmeyeceğiniz bir yer bulun. Orada sandalyeye dik bir şekilde oturabilirsiniz ya da bağdaş kurabilirsiniz. Ayaklarınızı çapraz şekilde oturabilirsiniz veya uzanabilirsiniz. Nefes meditasyonu yaptığınızda stresinizi azaltacaksınız. Zihniniz, düşünceleriniz daha dingin hale gelecek. Bunun için gözlerinizi kapatabilirsiniz. Burnunuzdan nefesinizi alıyorsunuz kendi hızınızda. İsterseniz sayabilirsiniz. Kendi hızınızda alıyorsunuz. Yavaş yavaş. Ve kendi hızınızda veriyorsunuz. Aklınıza düşünceler gelebilir. Düşüncelerin gelip geçmesine izin verin. Sadece nefesinize odaklanın. Sadece nefesinize. Tekrar nefes alın burnunuzdan. Aldığınız hava ılık mı? Sıcak mı? Fark edin. İzlediği yolu fark edin. Akciğerlerinize ulaştığını hissedin. Akciğerlerinizde dolaştığını hissedin. Fark edin. Nefes almak güvenli. Şimdi biriken nefesi akciğerlerinizden geriye dönüş yoluna salın. Nefesinizle birlikte birikmiş tüm negatif duygular, sıkışmış bütün negatiflikler dışarıya salınsın. Nefesinizi verin. Yine burnunuzdan. Nefes vermek güvenli. Evet. Tekrar edin. Nefes almak güvenli lütfen. Nefes alın burnunuzdan. Sevgiyle, şifa ve sevgi enerjisiyle birlikte nefesinizi akciğerlerine çekin. Akciğerlere gelen nefes orada sevgiyi ve şifayı dağıtsın. Aldığınız nefesle birlikte, oksijenle birlikte. Şimdi birikmiş olan tüm negatif duyguları, stresi, kaygıyı alın. Akciğerlerinizden tekrar burnunuza getirin. Salın gitsin.
Alın ve verin. Kendinizi iyi hissedene kadar kendi hızınızda nefesinizi alın ve verin. İşte böyle. Nefes almak güvenli. Nefes vermek güvenli. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Yeterli geldiyse siz de bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı hatırlayın. Hoşça kalın.